Efendim aldık yayımızı, oklarımızı, sadağımızı. Önce Ok Meydanı'nda gittik kayıt tuşuna basmak için ama Ok Meydanı'nda meydan kalmamıştı. Ondan sonra çıktık Çamlıca tepelerine, işin erbaplarını bulduk ve bugün sizler için kayıt tuşuna tarihi Türk okçuyla alakalı bir konu işlemek üzere basıyoruz. Kayıtlar başlıyor efendim, hoş geldiniz. Değerli izleyenler, önce bu güzel havada, açık havada, Çamlıca'da bizi misafir eden ev sahibimizle bir tanışalım. Merhabalar.
Merhabalar.
İsminizi rica etsem.
Mustafa Adnan Mehel ben.
Adnan Bey, bir kere önce ilk görüştüğümüzde şu önünüzdeki efendim resme bayıldım. Önce onun bir hikayesini alalım, ondan sonra meseleye gireceğiz.
Bu sadece atlı okçulukla ilgili yapılan bir tişört. Biz sadece okçulukla uğraşıyoruz. Bunu anlatmak, bunu göstermek üzere bu tişörtleri giyiyoruz. İnsanlarımız tanısın, bilsinler diye.
Çok güzel. Peki şimdi mesleğiniz nedir efendim? Neyle uğraşıyorsunuz?
Mesleğim avukatlık.
Avukatsınız. Okçuluk da o zaman profesyonel olarak değil, bir hobi, belki bir tutku olarak mı uğraşıyorsunuz?
Hem hobi hem artık bir profesyonel tutku haline geldi. Profesyonel meşgale haline geldi bizim açımızdan. Evet. Çünkü biz geleneksel okçuluk yapıyoruz. Yani normal olimpiyatlarda yapılan okçuluğun dışında farklı bir okçuluk türü yapıyoruz. Kemankeş Okçuluk Enstitüsü diye bir enstitü kurduk. Hem araştırma yapıyoruz, hem bu yayları yapıyoruz. Eski Türklerin kullandığı yayları, hem okları yapıyoruz, hem atış yapıyoruz ve insanlara da bunların tanıtımını yapıyoruz. Türkiye'de bu faaliyet 5 yıldır var. Benim de yaklaşık olarak 3 yılı biraz geçti. Bu 100 sene önce, 150 sene önce unutulmuş olan bir spor. Maalesef Cumhuriyet'in hemen öncesinde bitmiş bir spor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra, Balkan Savaşı'ndan sonra özellikle bitmiş olan bir spor. Atatürk'ün talimatıyla 1937 senesinde Ok Spor Kulübü kurulmuş. Ancak öldükten sonra, Atatürk'ün vefatından sonra Böyle iptidai şeylerle işimiz olmaz diye o devrin yetkilileri tarafından bu spor kapatılmış. Hep övünüp duruyoruz, Türklerin kurduğu 100 küsür devlet var diyoruz. 100 küsür devlet kurmamızın altında yatan sır, silah bu silahtır. Biz bunun farkına vardığımız için araştırmalarımızı derinleştirdik. Yani sadece spor olarak değil, aynı zamanda bir araştırma, bir tarih görevi bizim açımızdan. Ama Osmanlı öncesi bilinmiyor. Bunun bir de öncesi var. Osmanlılar bu kültürü nereden aldılar? Selçuklulardan, Selçuklular Göktürklerden, onlar Hunlardan, onlar kimlerden? İkinci grubumuz da yani bir Osmanlı'yı araştırıyoruz, bir de Osmanlı öncesi, İslam öncesi dönem diye ikiye ayırdık. Ben Azat arkadaşımla beraber, kendisi Başkurt'tu. Onunla beraber Rusça'da bildiğimiz için bu eski dönemi araştırıyoruz. Bunu kronolojik olarak ilk doğduğu andan Osmanlı'ya gelene kadar ki periyodu araştırıyoruz. Olimpik stilden oldukça farklı. Nasıl farklı? Olimpikte tamamen modern malzeme kullanılır. Bugün uzay teknolojisinde kullanılan materyaller karbondu, işte hafif metaller kullanılır veya karbon özel alaşımlı malzemeler kullanılır. Çok pahalıdır, yurt dışında yapılır gelir. Tekniği öğrendikten sonra rahat atış yapabilir. Bir silah gibi kullanabilir çok rahatlıkla. Ancak bu herhangi bir yardımcı materyal olmayan, sadece yay, ama yay çok özellikli bir yay. Yay ve okçunun alışkanlığına dayalı, çok fazla atışına dayalı, güdüsel atış dediğimiz bir atış tekniğiyle yapılan bir atıştır. 110-120 santim boyundaki yayda çok büyük enerji biriktirme özelliği sağlamak için ahşabı takviye ederler. Bir tarafında boynuz vardır. Eski dönemde yaban keçisi boynuzu kullanılmıştır. Geyik boynuzu kullanılmıştır. Sonraki dönemde manda boynuzu kullanılmıştır. Bir tarafında manda boynuz vardır, öbür tarafında sinir dediğimiz kurutulmuş aşil tendon vardır. Ve yapımı 1,5 sene ile 4,5 sene arasında sürer yayın özelliği.
Bir yayın.
Evet, öyle.
Gelen öğrenci kitlesi nasıl? Kimler geliyor? Yani mesela burada çalışan çocuklar çok genç çocuklar mesela. Ki bir özellikleri de var. Ona da girelim sizinle beraber. Demin sohbet ederken söylemiştiniz. Üzerinizdeki tişörtle de uyuşan bir şey aslında isterseniz. Nasıl bir kitle geliyor? Kimler sizden bu sporu öğrenmek istiyorlar?
Şimdi televizyon yayınlarında veya işte konferanslar neticesinde haberi olan veya bazen gazete haberleri çıkıyor. Bu haberlerden dolayı bizden haberi olan insanlar İçlerinde olan çocukluktan beri sakladıkları veya sevgili Cüneyt Arkın ağabeyimizin, büyüğümüzün filmlerinden <laughs> içlerinde kalmış uhdeyi ve o sevgiyi yaşatmak için bize ulaşıyorlar.
Peki hani tarihi Türk okçuluğu diyoruz ama mesela Macarlar sahip çıkmışlar diyorsunuz. Uluslararası alanda yapılan yarışmalar vesaire falan bu branşla alakalı var mı? Takip ediyor musunuz? Katılıyor muyuz? Hiç öyle bir durum var mı?
Evet, şimdi en ciddi organizasyon geleneksel okçuluk açısından Güney Kore'de. Güney Kore bütün modernliğine, mali imkanlarına rağmen geleneklerinden kopmayan bir ülke. Okçuluğun da dünyada en fazla sahip çıkan millet devletlerinden bir tanesi. Bu hem olimpik okçuluk için geçerli hem geleneksel okçuluk için geçerli. En büyük organizasyon WTAF dediğimiz kısaca World Traditional Archery Festival. Her sene şeyde yapılıyor, Kore'de yapılıyor. Bu sene, geçtiğimiz sene üçüncüsü yapıldı, bu sene dördüncüsü yapılacak. Oraya biz katılıyoruz. İngiltere'de 450 yıldır devam eden bir okçuluk şeyi var ve gerçekten tebrik etmek lazım. Aslında bizim okçuluğumuz 550 yılla onlara 100 sene fark atmakla beraber biz maalesef kesintiye uğrattık ve şu an işte onu yeniden canlandırmaya uğraşıyoruz. Japonya'da zaten meşhur, yani geleneksel değerlerine çok fazla sahip çıkıyor. Diğer şeylerde yapılan festivallere biz katılıyoruz ama henüz daha tanınan bir spor olmadığı için festival şeklinde yapılıyor bunlar. Bu sporlarda biz ülkemizi temsil ediyoruz kendi mali imkanlarımızla.
Çok güzel. Peki çok teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim.
İbreş.
İbriş.
İbreş yani antrenman oklarıdır onlar.
He.
Çünkü belirli bir mesafe gittikten sonra kendi kendine düşer. Yani havada fazla.
He, biraz süslü de ama biraz sanki.
O normal bildiğimiz yeleği etrafında döndürerek yapılmış.
Evet.
Dolayısıyla o şekilde almış.
O zaman filmlerde vesaire falan kullandıkları onlar efekt olarak çekip bütün oklara koyuyorlar. Şu zaman gülüyorsunuzdur. Bundan ses çıkmaz ki falan gibi.
Zaten düşmanı korkutmak için, yön vermek için vesaire şeyler için, yani birbiriyle haberleşmek için kullanılan ok türleridir. Bizim memlekette mesela 1830'lara kadar yay kullanılmış, hatta savaşta bile kullanıldığı belli ama şu anda maalesef hiçbir şey yok. Müzedeki birkaç sergilenen yay haricinde yani sokakta kimse, yani bu şekilde uğraşan kimseyi göremezsiniz.
Bir de memleket memleket diyoruz, söyleyelim. Başkurdistan diye geçiyor değil mi?
Tabii memleketim Başkurdistan.
Rusya'nın içinde, Sovyetler Birliği'nin içinde eski.
Rusya, Ural Dağları, evet eski.
Çok zor olsa gerek yaşaması orada ya, koşullar anlamında.
Yok hayır, şu an şu doğa şartları iyidir. Yazın işte bu kadar, hatta daha da sıcak, yani 35 dereceye kadar çıkar. Ağustos'ta bile 35 derece olabilir. Kışın işte eksi 30 Çok nadiren de olsa hafta bir hafta böyle eksi 40'a kadar inip sürebilir.
Siz eğitim için mi geldiniz?
Tabii eğitim için gelmiştim, hala ben eğitim devam ediyor. Yüksek lisans öğrencisiyim İstanbul Üniversitesi'nde.
Tarih üzerine.
Yok değil, tarih üzerine değil, işletme pazarlama üzerine.
Evet.
Tarih zaten hobimiz.
Adnan Bey'le beraber diyorsunuz.
Ben böyle kendilerini bulduk internetten. Ben de eskiden beri ilgileniyordum o işle. İşte kendileri burada bulunca hemen irtibata geçtik. Beraber çalışmaya başladık. Ondan sonra adamın kasları iyice oturduktan sonra tekniği hiç zorlamadan oku doğru, yani hedefe doğru bir şekilde gönderebiliyor.
Eyvah, burada hedefi yıktı. Kim attı o oku? <laughs> Çok hızlı attın galiba. <laughs> Bir hedefi toparlayalım yoksa bizi atmaya başlayacaklar. Evet. <laughs> O zaman filmlerde vesaire falan ne kadar zamandır uğraşıyorsunuz spora?
Ben 1,5 sene.
1,5 sene.
Hı-hı.
Mesela en yüksek mesafe nişangah olarak herhalde onu adlandırıyorsunuz. Hangi mesafeye atıyorsunuz oku şu an?
Şu kapalı salonda bizim 12 metre şu anda.
Hı.
Yani 12, 15, 20, 30, yaz aylarında daha açık mekanlarda 50, 70 metreye kadar çıkıyoruz. 70 metre üzerinde alan bulmak da onun da bir de güvenliğini sağlamak biraz zor oluyor İstanbul şartlarında.
70 metreden şu hedef, şöyle bir hedefi vurabiliyor musunuz yani?
Vurabiliriz. Tabii nokta vuruşu yapamayız ama hedefi tuttururuz. Mesela şu anda Kore hedefler 120 metre. 120 metrede adamlar tutturuyor hedefleri. Osmanlı'da 200 metrenin üzerindeydi bu mesafe. Dolayısıyla yapılabilir.
Şimdi deminden beri bizimle beraber antrenman, daha doğrusu onlar antrenman yapıyor. Biz bir taraftan konuşuyoruz, laflıyoruz. Aslında odaklarını da bozuyoruz ama bakalım etkileniyor. Birisi konuşunca öyle yanınızda hiç etkileniyor musunuz? Yani hedef tutturmakta falan sıkıntı çıkıyor mu?
Konsantre olunca dışarıdaki sesleri duymuyorsun.
Öyle mi? O da güzel bir şeymiş ya. Hazreti Ali miydi? Bacağındaki oku çıkartmak için namaz kılıyor mesela. O sanki bir uyuşturucu gibi. Sen de bu hedefe odaklandığın zaman etrafındaki konuşulanları biliyor. İsmin nesi?
Gülşara.
Gülseren.
Gülşah.
Gülser. Peki Gülser, acaba hani o atla birlikte okçuluk yapmayı öğrenen iki kızdan biri sensin değil mi?
Evet, bir ben bir de arkadaş.
Nereden aklına geldi böyle bir şey yapmak?
Benim hocam Sinan Apa. O getirmiş buraya.
İstanbul Atlı Spor'da.
Hayır.
Ya?
İstanbul Atlı Spor Kulübü'nde biniyoruz biz.
Tamam.
O da işte bu okçuluğa merak salmış ve getirmiş bizim de öğrenebilmemiz için. Ve biz nasıl olsa İstanbul Atlı Spor Kulübü'nde ata biniyoruz. Ve atlı okçuluk yapmaya başladık.
Okçuluğu beğendin mi?
Evet, çok beğendim.
Sana hitap eden bir spor yani.
Evet.
Daha önce hiç aklına gelmiş miydi böyle bir şey?
Filmlerde hep istiyordu aslında.
Cüneyt Arkın filmlerinden diyorsun.
<laughs> Yüzüklerin Efendisi gibi.
Hayır, tabii biz eskide kaldık. Şimdi Yüzüklerin Efendisi. Bir de seni tanıyalım bakalım canım.
Adım Melike.
Evet. Kaç yaşındasın Melike?
9 yaşındayım.
Neredeyse yayın boyu senin boyundan yüksek gibi. Sanırım o zamanlarda başladın. Ne zaman başladın okçuluğa?
1,5 sene oluyor.
Bayağı olmuş. Peki arkadaşların demiyor mu sana Melike ne yapıyorsun? O yayı nasıl tutuyorsun? Oku nasıl atıyorsun? Nasıl hedefe efendime söyleyeyim bakıyorsun? Soruyorlar mı?
Şey, arkadaşlarım sanırım haberi yok şu anda benim ok attığımdan.
Bundan sonra olacak artık. <laughs>
Söylerim.
Senin ilgin babadan mı geliyor daha çok böyle?
Babamdan geliyor.
Ha, hiç endişe etmedin mi peki böyle işte ok yani insanı yaralayabilecek bir şey, hatta işte ölümcül sonuçlarla doğurabilecek bir şey. Tehlikesi var mı sence, hiç endişe ediyor musun?
Yani tehlikesi var çünkü yani bu bir yani silah.
Evet. Spor olmasıyla beraber aynı zamanda önemli bir silah hem de. Peki çok teşekkür ederim Melike. Bir de böyle geçelim. Diğer binici kızımız, sizin isminizi alalım.
Liana.
Ne kadar zamandan beri binicilikle uğraşıyorsun?
5 senedir ata biniyorum ben.
5 senedir. Yanında bir de heyecan olsun diye mi oku getirdin? Nasıl oldu?
Değişiklik olsun istedim. Bir de eski tarihimizi yaşamak gerçekten çok hoş bir duygu. Sonuçta Osmanlı sipahilerinin en büyük özelliği at üstünde ok kullanabilmeleri. Bu da yani hoş bir duygu, eski şeyleri canlandırmak, bunu yapabiliyor olmak.
Peki hani şurada şu parkı bile beraber işte Adnan Beylerle bulduk. Burada işte hedef tahtasını bir yere koyalım da insanlara zarar vermeyecek yer olsun mesela. Bayağı bir uğraştık. Atla beraber bunu yapabilecek mekan, yer nasıl bulacaksınız? Nerede olacak?
Ya şimdi biz daha çok az ders aldık ve 5. dersimizde dedik ki bir at üstünde deneyelim.
Evet.
Ata işte çıktık, önce atı alıştırmamız gerekti.
At huysuzlanmıştır muhtemelen.
Tabii. Çok korktu gerçekten de. Bayağı sorun yaşadık ilk başta ama ondan sonra alıştıktan sonra kapalı alanda bizim binicilik yaptığımız yerler var. Akşam saat 9'dan sonra çalışmaya başladık. İşte önce ok atmayı öğrendik yavaş yavaş. Sonra atın üstüne çıktık, bir denedik falan. Komik oldu açıkçası.
Hedefler tuttu mu?
Tutan oldu. Tahtayı tahtaya sapladığımız da oldu yani.
Süper ya, çok güzel. Daha ilk denemede hedefler tuttuysa bence problem yok. Peki ne olur, nereye kadar gider bu, ne yapmak istersin? Ya mesela kafanda profesyonel bir meslek vardır herhalde ileride.
Yani ben açıkçası bunu çok devam ettirmek istiyorum. Bu iş üstünde profesyonel olmak istiyorum.
Bu işte profesyonel olmayı planlıyorsun. Güzel. Melike sen ne düşünüyorsun peki bu konuda? İleride kendine bir meslek seçtin mi yoksa daha erken mi diyorsun?
Daha erken diyorum.
Ha, hadi bakalım. Senin ömründe uzun yıllar var inşallah. Senin kafanda var mı bir şey?
Ben de bu işi devam ettirmek istiyorum.
Güzel, o zaman bu işin önü açık demek ki. Çok teşekkür ederim size. Başarılar diliyorum çocuklar. Sağ olun.
Efendim Çamlıca Tepelerinde bugün bir misafirimiz, belki de bir ev sahibimiz daha var. Sevgili Şafak Tavkul bizimle beraber. Şafak Bey merhabalar efendim.
Selamlar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz umarım.
İyi vallahi işte.
Biraz önce üzerinizde bir böyle elbise vardı. O tarihi süreçten gelen orijinal de bir elbiseydi. Onu çıkardınız artık. Zaman geçti. Sizi de yorduk biraz, kusura bakmayın. Antrenmanla birlikte. Şafak Bey, asıl mesleğiniz okçuluk değil bildiğim kadarıyla.
Değil tabii, ben çizgi filmciyim. Asıl çizgi filmle uğraşıyorum. Ressamım aynı zamanda. Ama işte buna böyle bir gönül verdik. Epey yıllardır bununla uğraşıyoruz.
Gönlünüzü kaptıralı ne kadar oldu efendim Mustafa?
Aslında ilk işte 20-25 sene kadar önce ilk okçuluğa başlamam. O zaman bir Amerikan yayıyla başladım. Bu kız eski.
Bayağı eski bir aşkmış bu arada yani.
<laughs> Daha sonra olimpikle devam ettik. Fakat bu zaman zarfına baktık ki aslında bu bize ait bir şey ve biz bunu Avrupalıların yöntemleriyle yapmaya çalışıyoruz. Araştırdıkça yeni yeni şeyler öğrenmeye başladık. Bir Kemankeş diye bir grubumuz var şu anda. Okçuluk araştırmaları önce grup olarak kuruldu. Sonradan bu bir enstitüye dönüştü.
Peki biraz malzemelerden bahsedelim mi? Mesela şimdi en başta şu parmağınızda takılı, evet. Ben mesela cahilce yüzük diyeceğim belki ama nedir bilmiyorum.
Bu zihgir de deniyor, şast deniyor buna ya da başparmak yüzüğü deniyor. Bu yüzük ok atılırken bu şekilde çeviriyoruz bunu. Bu kiriş dediğimiz yer bunun bu parçasına dayanıyor şuraya. Bunu buraya kapatıyoruz. Böylece yayı çekerken ki burada çok ciddi bir gerilim var. Çok ciddi bir ağırlık var. Bunu çekerken baş parmağın çok fazla örselenmesini engelleyen bir şey. Bunu böyle kullanıyoruz. Bunu kullanmadığımız zaman da bunu böyle çeviriyoruz. Bu parmağımızda bir alameti farika olarak duruyor. Bu önemli bir şey.
Birbirinizi onunla tanıyorsunuz. Yani mesela vapurda vesaire falan geçerken.
Bir tür yüzük kardeşliği oluyor aslında bu. Yani Bu Fatih'in meşhur bir minyatürü vardır. Gül koklayan bir minyatür, hatırlarsınız, her yerde o vardır. Orada Fatih'in baş parmağını da görürsünüz bu yüzükten.
Ok atacak yer kalmadığı için Ok Meydanı'nda oraya gidemedik.
Evet, evet.
Kalsaydı oraya giderdik ama zamanında herhalde Fatih Sultan Mehmet orada ilk başlatmış o işi.
Tabii, tabii. Tabii. Zaten Fethi'nin karargahı olan yer orası. Ondan sonra Fetih'ten sonra da o bölgeyi okçulara vakfetmiş Fatih Sultan Mehmet. Veyahut da bir vakfi senedinde yazan şeye göre diyor ki tırnaklı hayvan otlamasın bu bölgede. İşte ayakkabısız girilmesin, hatta mümkünse üstünden kuş uçurulmasın diye bu kadar titiz davranılmış orada. Ve orası dünyanın ilk tescilli spor kulübüdür aslında.
Yaylara dönersek, şimdi mesela burada bir yay var, büyükçe bir yay. Şurada bir yay var, daha küçük vesaire.
Şimdi bu yay, bunlar replikalar tabii, şimdi bunları da orijinalini bulma şansımız yok.
Biraz çeşitlerine geçelim efendim. Teknik konuşalım.
Bu bir Hun yayı. Yani yaklaşık 2000-3000 yıl arası bir kültür temsil ediyor bu.
Tecrübeye dayanıyor diyoruz.
Evet. Bunlar dünyanın ilk kompozit yayları aslında. Hani ortasında ahşap var. Bir tarafında boynuz, bir tarafında hayvan tendonu döşeniyor. Çok güçlü yaylar. Fakat bunlar zaman içinde evrim geçirmiş. Yani bu yaylar. Bu Hun yayı bakın büyük. Daha sonra Osmanlı'da ulaştığı nokta bu. Bakın boyu iyice kısalmış.
Daha kolay taşınabilir belki.
Hem daha kolay taşıması hem de atın üstünde kolay atılması. Kısa yayda çok rahat. Yani her tarafa ok atma şansınız var. Çok rahat.
Çok daha kolay kullanabiliyorsunuz. Peki devam edelim. Mesela
Bir şey daha var mesela teknik olarak çok enteresan göstermek istediğim bir şey. Şimdi Avrupa yaylarında Üç parmakla atılır ok ve ok yayın sol tarafına konur. Şöyle çekerler. Bakın böyle çektiğiniz zaman da yayı hep dik tutmak zorundasınız. Ya dik tutacaksınız ya böyle çapraz tutacaksınız. Böyle bıraktığınız zaman bu ok kontrolden çıkar, düşer. Fakat bu Türk tipi okçulukta bakın bu zehirle tuttuğu zaman zaten okun sapını hiçbir zaman tutmazsınız. Bu gez dediğimiz kısımdır bu.
Şurada hemen çok küçük. Fatih gel bir yaklaş mesela. Şurada kırmızı bir şey var da yukarı çıkmasını herhalde yani.
Evet, o yukarı çıkması engeli. Bakın. Şimdi bunu ben böyle taktığım zaman bakın aslında okla direkt olarak temas etmiyorum. Yani okun bu baş tarafını sıkmıyorum yani. Fakat bakın şimdi böyle tutuyorum. İster böyle atarım, ister böyle atarım. Her türlü yayımı çevirebilirim. Yani aşağıdan atmam gerektiği zaman atabilirim. Yani atın üstünde hoplaya zıplaya gitsem de bu her zaman kontrol altındadır. Eski kitaplarda şöyle bir tabir var. Bu olayı anlatan. Diyor ki sabah diyor 300 tane, öğlen 300 tane, ikindi de 300 tane atmazsanız diyor hiçbir halt olamazsınız diyor. Şimdi öyle bir disiplinle çalışıyor eski okçular. Yani günde 900 tane ok atıyor. Yani buna şu anda bizim fiziksel olarak ne kaslarımız bunu yeter, ne bunu ayıracak zamanımız var. Yani şu anda.
O zaman o Yeniçeriler de hani böyle mermer döverlermiş ya Osmanlı tokat dedikleri tokatı çıkartmak için günde 900 ok dehşet bir rakam yani, dehşet.
Tabii. Tabii çok dehşet bir şey. Biz bir antrenmanda yani sabah akşama kadar antrenman yaptığımız zaman da bile 100 taneden fazla ok atmıyoruz yani.
Mesela şurada bir efendim kullandığınız farklı bir ekipman var. Bu nedir? Mesela okları içine koyuyorsunuz. Bu da geleneksel bir şey herhalde değil mi? Modernde böyle değil.
Tabii geleneksel bu Osmanlı dizaynı. Bunda buna ok torbası da deniyor, okluk deniyor ya da tirkeş deniyor. Tirkeş, Farsçası tirkeş. Bu Aslında sadaklıktır bu. Sadak, eski Türkçe'de sadak diye yaya denir. Yani sadak budur. Bu da sadaklıktır. Yani sadağı taşıyan şey. Ama zamanla bu sadak haline dönüşmüş. Bu yayın konduğu. Aslında tabii bir savaşa bir yere giderken mutlaka yedek yay alınıyor yanlarına. Yani tek bir yayla
Ne olur olmaz, silah teklerse ya da kırılırsa.
tabii kırılabiliyor. İşte kirişi kopuyor, bir şey oluyor. Tabii bu padişahların içinde çok önemli rekortmenler var. 4. Murat gibi. Tabii tabii.
Padişahların içinde.
İşte Sultan Mahmut zaten doruk yapmış padişahlar içinde. Sultan Mahmut çok önem vermiş bu işin gelişmesine, daha doğrusu yaşatılmasına çok önem vermiş. Çünkü son dönem padişahı artık o. Ondan sonra da işte bir 50-60 sene kadar da tökezleyerek gitmiş, ondan sonra tamamen ortadan kalkmış. Biz şimdi tekrar bunları tekrar yeni baştan toplamaya çalışıyoruz. Kütüphanelerdeki eski belgeleri, eski yazmaları falan ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Bunları inşallah enstitü olarak da zaman içinde yayınlayacağız zaten.
İnşallah efendim. Peki çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi çalışmalar diliyorum size. Efendim aslında düşündüğünüz kadar kolay değil bu yayı böylesine çekmek. Onun için en kısa sürede bu anonsu bitirip programı sonlandırmak lazım. Kayıt tuşuna basıyoruz. Bir sonraki hafta görüşene kadar. Hoşça kalın.